Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün dün e, geçenki videomda, bir önceki videomda söylediydim e, yukarıları temizleyeceğim diye. Bugün arkadaşlar bütün gündür e, yukarıda temizlik yapıyorum. Alya'dan Orhan da evde arkadaşlar. Onlar da arada bir yukarı çıkıyor, arada bir e, aşağı iniyor falan derken. Dün e, geçenki videomda arkadaşlar Alya'nın e, odasının halini gösterdiydim size. Hemen bir hatırlatma yapayım. Böyle bütün şu şeylerin içi boş, hepsi dışarıda. Ne? Evet arkadaşlar, öyle bir odamız vardı. Şu an arkadaşlar birazcık burayı toparladım. Size göstereyim. Bakın şöyle birazcık toparlama yaptık. Şunu bir Orhan'a astıracağım duvara arkadaşlar. O şöyle boyunu falan ölçüyorsun ya, Alya onu istedi. Buraları iyicene arkadaşlar e, sildim, süpürdüm her şeyi. Bir camı kaldı, camını sileceğim. Ee, arkadaşlar burayı daha bir güzel bir düzen yaptıydım. Alya yine aslında burada bir yarım saattir oynadı şimdi. Biraz e, geri dağıldı etti. Ama olsun. Şimdilik yine iyi arkadaşlar. Böyle bir koydum burayı. Artık Alya bir iyicene dağıttıktan sonra geri <laughs> burayı toplarım ben arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bakın burası da böyle. Şu çatıya çıkartacağım şimdi. Bunlar aşağı inecek malzemeler. Bu e, şeyleri de arkadaşlar e, aşağıdaydı bunlar. Şu vazomun içine, büyük vazomun içine onlar da çatıya çıkartacağım. Onlara çiçek koydum şimdi ben. Vallahi böyle bir büyük temizlik yaptım arkadaşlar. Yani büyük dedim. Bütün her yerden bir geçtik. Çamaşır. Buralar böyle. Ve Alyoş'um burada. <laughs> Denizde yüzüyor arkadaşlar.
Ben deniz gibi yüzüyorum.
Top havuzunda değil mi annem?
Evet. Bu çok eğlenceli. Anne bu ben kovayı kovayı doldurdum. Bunlar her bunlar birazcık
Tamam annem. Şurayı da temizledim iyice arkadaşlar. Bizim e, burada da bir yatağımız var. Şöyle. Çamaşırlar. Bakın arkadaşlar işte böyle bizim odada, çok göstermek istemiyorum aslında arkadaşlar ama bayağı bir e, buraları falan hep Alya'nın bezleri var arkadaşlar. Bu parfümler falan hepsini sildim, ettim, temizledim her yeri. Şu dolapların içine arkadaşlar iyicene temizledim. Aşağısı full ayakkabım, benim ayakkabılarım, çantalarım falan var burada işte böyle. Hepsini böyle koydum.
Şallarım falan şu tarafta. Ondan sonra çantalar şurada. Bütün burası çizmeler, ayakkabılar, işte terlikler falan var arkadaşlar burada böyle. Burayı böyle bir düzen yaptım. Bakayım burada neler vardı. Evet, burada da böyle bir düzenim var arkadaşlar. Pek düzen değil ama bir e, böyle burada e, önemli kağıtlarımız var. Onlar burada. Ondan sonra burada az Orhan'ın kıvır zıvır şeyleri. İşte böyle. Şunları arkadaşlar hatırlıyorsunuz mu? Bunu e, şey yapmak istiyorum. Yukarıda bir yere Orhan'a astıracağım. Onları aslında ben daha bir oluyor mutfağa aldıydım. Orhan bakın şöyle şimdi şu cıvataları falan getirdi. Bakayım bir ne yapacak. İşte böyle bir e, devam ediyorum arkadaşlar. Az kaldı işim. Bakın dışarıda da yağmur yağıyor, görüyor musunuz mu? Evet.
Anne. Anne.
Annem da benim bir prensesim, kurban olurum.
Ha.
Burayı da bir düzen yaptım. Bakın şöyle e, Alya'nın tokaları, lastikleri, bütün çoraplarını bir şey yaptım. Bunlar böyle Alya'nın e, kışlık böyle şey çorapları falan var.
Anne bana bak. Anne bana.
Ay çok güzel annem. Aslında e, şu dolabın içi kaldı arkadaşlar. Alya'nın kıyafetleri ama gerçekten onu bugün yapamayacağım. E, onu bıraktım artık orayı. Kendi dolabımı falan yaptım. Öbür dolapların hepsini hallettim. İşte böyle. Şöyle bir indik şimdi aşağıya. Saat şu an altıya geliyor. Ve ben saat on ikide yukarı çıktıydım. Ee, şimdi indim aşağı arkadaşlar. Saat altı saattir e, yukarıdaydık.
İndik şimdi ve e, dedim Orhan'a ben yemek falan yapamam dedim. Çok yoruldum. E, pizza sipariş verdik. Şimdi onu bekliyoruz. E, yemeğimiz gelecek. Onu yiyeceğiz. Ondan sonra e, Alya'nın bir Playmobil'i var. Arkadaşlar, e, hayvanat bahçesi e, birazdan yemekten sonra Orhan'dan Alya onu yapacak beraber. Değil mi annem? Evet. Evet, bu arada bir mutfağıma girdim. Şuraları bir toparlıyorum hemen. Yemeğimiz gelene kadar ortalığı bir toparlayayım. Yemekten sonra Orhan'dan Alya hayvanat bahçesini yapacak beraber. Ben de şuraları şöyle bir toparladım. Hemen bulaşıkları kaldırdım. Aşağıda daha hiçbir şey yapmadıydım bugün ben. Bakalım ee, babam da
Yukarıdan. Onu da ekmek yedirdim bir tane, peynir ekmek, şips yedi, salatalık yedi. Bak şey almaya unuttum ona, dana unçu.
olsun.
İki gündür şu
Pizzamız da geldi. Bu arada biz yemeğe başladık şöyle. Arkadaşlar bunun üstündeki ham helal.
hindi, hindi eti.
Hindi etimiş. Ee, turşu da getirdim yanıma ben. Belki birazdan az kaymak da yerim. Bilmiyorum. Canım istedi ya. Bir de sosunu, sosunu unutmuşlar arkadaşlar.
Tamam ya, azar azar.
Ee, oğlan gitti geri sos alıp getirecek bize. Bu arada da arkadaşlar babam e, uçakta. Babam da geliyor. Bugün günlerden pazar. Yarın da e, annemgile gideceğiz babam gelince. Bugün geliyor, akşam geç gelecek. Hmm.
Tamam.
Bakalım babam bize neler getirdi.
Ama sana hiçbir şey getirmez.
Bana bir şey getirmedi mi? Ne? Hepsini yoksa sana mı getirdi?
Evet.
Bu arada zil çaldı.
Vay.
Şey arkadaşlar bakın sosumuz da geldi.
Babam bak. Vay.
Çok mutlu oldum. Çünkü bu sosu çok seviyorum. Biz bir tane sos aldıydık. Üç tane yollamışlar. Sağ olsunlar. Evet arkadaşlar bakın şimdi böyle Alya'dan Orhan başlıyor bunu kurmaya.
Burada çok heyecanlıyım.
Şöyle bir Playmobil'imiz var.
Hayatım.
Bu arada arkadaşlar Alya'dan Orhan içeride şey yap- yaparken hayvanat bahçesini, ben de Orhan'la kendime iki tane kahve yapıyorum. Sütlü kahve.
Bu hayvanat levhaları levhaları girişte, girişin levhaları baba.
Türk kahvesinden yapacağım arkadaşlar. İki bardaktan böyle Türk kahvesi ama biraz şöyle büyük fincanın içine yapıyorum. Kahveyi de göz kararı atıyorum arkadaşlar. Yeter mi ki bu kadar? İki tane de şeker. Şunu bir karıştırayım iyicene. Dedim şöyle bir kahve içelim Orhan orada uğraşırken. Oh mis gibi de koktu vallahi, çok güzel. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum.
Burası biraz giriş levhası. Hemen de gideriz ama bak burada hayvanat bahçesinin girişi burası.
İşte bu kadar arkadaşlar.
Giriş babacığım.
Bakayım önce bir böyle bir şey olsun arkadaşlar, köpürsün. Bakayım bir, bir daha bir belki azıcık daha kahve atar mıyım ki içine? <coughs> İşte böyle arkadaşlar. Vallahi babam da geliyor. Yarın da annemgile gideceğiz. Bakalım. Bugün bayağı uğraştım ya arkadaşlar, yoruldum. Her yerim ağrımış vallahi. Bu da arkadaşlar Tefal'ın e, Türk ma- e, kahve makinesi. Anneannem aldıydı bunu bana. Türkiye'den getirdiydi. Şöyle azıcık da yanına tabii ki dolabımda lokum vardı.
Ya burası giriş.
Burada hayvan. İnsanlar gezebiliyor buradan, insanlar buradan hayvanlara bakabiliyor kızım. Buradan böyle hayvanlara bakıyorlar.
Şöyle azıcık da şöyle kocişimle lokum keyfi yapalım.
Hayvanlar buralara bakıyor. Yukarıda bir ton Playmobil'im var. Kurban oldum, yukarıda bir ton Playmobil'im var.
Yani o zaman
Bir tane değil, bir ton, bir ton. Ha, bir ton çok yani. Heel veel.
ama o zaman bir tane varsa bunu da yukarı koyalım. O poşeti var ya buraya koyalım. Olur mu?
Nee, even kijken wat we doen samen.
İstanbul'dan kalma lokumlarım.
Alweer? Hè?
Bir
Ja.
daha çok.
Tamam. Holy moly.
Valla çok güzel kahvem oldu arkadaşlar.
Ama hayır, bu bir şakadan bir bu.
Ja yaptın oraya? Şakadan bir top mu yaptın şimdi?
O zürafa, zürafa buraya çıktı şimdi.
Hmm.
Baba bak be.
Şöyle bakın hazırladım arkadaşlar. Kocamla bir kahve keyfi yapacağım şimdi vallahi.
Baba bak.
Şöyle burada da devam ediyorlar. Bakın şöyle. Oo, yavaş yavaş burada bir şeyler oluyor artık.
Bakın küçük bir zürafa var. Şurada çocuklar kocaman bir zürafa ve iki tane de bir puma.
Evet, çok güzeller, çok tatlılar.
Puma. Gel ya. Ay. Hadi, hadi. O kocaman bir zürafa. Seyrettiğim çiçeğim bak.
Çektim. Sensiz aşkım neye yarar ki?
Baba bu aşağı inecek buraya bak.
Kaç kere gönlüm yerlere attım.
Bak çocuklar, bu çocuk ne yapıyor biliyor musun? Bak merdivenlerden çıkıyor. Kayacak galiba.
Yaralı kalbim affeder.
Uy.
Bu arada arkadaşlar biz artık yatmaya gidiyoruz. Aya'ya sütünü içirdim. Bir de bir ekmek yedi üstüne. Şimdi e, uyku zamanı geldi. Videomu kapatıyorum artık arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah. Biraz da yanaklarım kızarmış arkadaşlar. Bugün çok yoruldum ya. Herhalde ondan oldu.
Hey arkadaşlar, benim bir kere yapacağım ve bugün Bir kere yatsanız benim spor günüm gelecek.
Evet, doğru. Arkadaşlar yarın e, günlerden pazartesi. Evet, pazartesi olduğu için e, Alya'nın sporu var. Normalde e, her hafta gidiyoruz ama iki haftadır e, Noel ve yılbaşı için tatildi. E, geçen hafta da hastaydık arkadaşlar. E, gitmedik. O yüzden bakalım e, yarın yine inşallah gideceğiz sporumuza. Saat dokuzdan ona kadar sabah. O yüzden şimdi yatmamız lazım değil mi annem?
Anne.
<laughs> Görüşmek üzere inşallah arkadaşlar.
Biraz oynayalım ne olur.
Yarın görüşürüz. Yarın babama gideceğiz inşallah.
Azıcık.
Arkadaşlar bu arada videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah.